sıfır tam onda üç ondalıklı sayısını rasyonel sayıya çevirmek istersek üç bölü on şeklinde çeviriyoruz. Virgülden sonra kaç basamak varsa payda da o kadar sıfır koymak zorundayız. Şimdi aynı bilgileri bu soru için de kullanırsak sıfır tam yüzde beş sayısını rasyonele çevirmek istersek beş bölü yüz şeklinde yazarız. Virgülden sonra iki basamak var. Paydaya iki tane sıfır koyduğumuza dikkat edelim. sıfır tam binde on beş sayısını rasyonele çevirirken on beş bölü bin diye çeviririz. Yine virgülden sonra üç basamak var. Paydaya üç tane sıfır koyuyoruz. Daha önce rasyonel sayılar kümesini birlikte tanımlamıştık. Şimdi de irrasyonel sayılar kümesinden bahsedelim. İrrasyonel sayılar kümesi adından da anlaşılacağı gibi rasyonel olmayan sayıların kümesidir. Yani kök iki gibi, pi gibi, eksi kök beş gibi sayılara irrasyonel sayılar denir. Ve rasyonel ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi reel sayılar kümesini oluşturur. Ve şimdiye kadar gördüğümüz sayı kümeleri arasında en büyük sayı kümesi reel sayılardır. Bu zamana kadar gördüğümüz sayı kümelerini Venn şeması ile göstermeye çalışalım ve bu sayı kümelerini öncelikle hatırlayalım. N harfiyle gösterdiğimiz doğal sayılar kümesi, Z harfiyle gösterdiğimiz tam sayılar kümesi, Q harfiyle gösterdiğimiz rasyonel sayılar kümesi, I harfiyle gösterdiğimiz irrasyonel sayılar kümesi, R ile gösterdiğimiz ise reel sayılar kümesiydi. Dolayısıyla burada en küçük küme doğal sayılar kümesidir ve doğal sayılar kümesini kapsayan küme tam sayılar kümesidir. Tam sayılar kümesini kapsayan küme rasyonel sayılar kümesidir. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin kesişiminin olmadığını hatırlatalım ve rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi bize reel sayılar kümesini verir. Dolayısıyla bu zamana kadar gördüğümüz sayı kümeleri arasındaki en büyük sayı kümesi reel sayılar kümesidir. Şimdi de bir başka tanıma değinelim. Devirli bir ondalık sayıyı rasyonel sayıya dönüştürürken pay kısmı için bütün sayıdan devretmeyen kısım çıkarılır. Payda kısmı için virgülden sonraya bakarız ve virgülden sonraki devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır yazarız. Burada devreden sayıyı üzerine çizgi koyarak ifade ederiz.
Sayımıza baktığımızda devreden sadece üçtür. O halde sayının tamamı yüz yirmi üç eksi devretmeyen on iki. Paydayı yazarken virgülden sonraki kısma bakarız ve virgülden sonra devreden bir tane, devretmeyen iki tane olduğu için dokuz yüz yazarız. Ve yüz yirmi üçten on iki çıkınca yüz on bir bölü dokuz yüz, bu da sadeleşir üç ile ve otuz yedi bölü üç yüze dönüşür. Sayımızın devredeni on dörttür. Dolayısıyla iki yüz on dört eksi iki payda içinde virgülden sonra iki sayıda devrettiğinden dolayı doksan dokuz yazarız. iki yüz on dörtten iki çıkınca iki yüz on iki, aşağısı ise doksan dokuz olarak kalır. Şimdi ise bu zamana kadar öğrendiklerimizi genel olarak bir tekrar edelim. Birinci parantezimiz için pratik yolu kullanırsak dört kere üç on iki, bir daha on üç bölü dört eksi üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç halini aldığını görürüz. İkinci parantezimiz ondalıklı işlem sıfır tam yüzde yirmi beşe eşittir. Birinci parantezimizin paydalarını eşitlersek birinci parantezin otuz dokuz eksi yirmi sekiz bölü on ikiye eşit olduğunu ve ikinci parantezi de rasyonele çevirirsek yirmi beş bölü yüz, bir de onun sadeleşerek bir bölü dörde eşit olduğunu görebiliriz. O halde birinci parantezimizin sonucu on bir bölü on iki, ikinci parantezimizin sonucu bir bölü dörttür ve işlemin sonucuna gelince on bir bölü kırk sekiz olarak karşımıza çıkar. Sorunun ilk kısmında pratik yolu kullanırsak iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki olur. İkinci kısmı için üç eksi sıfır bölü doksan eksi üç eksi sıfır bölü dokuzdur. Paydası on dokuz eksi bir bölü dokuzdur. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında ilk kısmı hala aynı yazıyoruz. üç bölü iki artı bir bölü otuz eksi bir bölü üç, paydası ise on sekiz bölü dokuz halini alır. Burada paydayı sadeleştirirsek paydası iki gelecektir. Payın paydalarını eşitledik ve orada pay kısmında eksi dokuz bölü otuz olduğu görülüyor. Paydası ise ikiye eşit ve sıra bölme işlemini yapmaya geldi. Birinciyi aynen yazdık.
Ama ondan önce sadeleştirme var, onu yapalım. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarparsak eğer sonuç en sonunda üç bölü iki artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için eksi üç bölü yirmi olur. Ve buradaki çıkarma işlemini yapmak için tekrar paydaları eşitleriz ve sonucun yirmi yedi bölü yirmi olduğunu görürüz. Burada devirli sayıları yazarken üç eksi sıfır bölü doksan şeklinde söyledik. Oradaki sıfırları yazmaya gerek yok. Bu soruyu çözerken en alttan başlayacağız çözüme. bir artı bir bölü dört sayısının eşiti pratik yolla dört kere bir dört, bir daha beş bölü dörde eşittir. Arkasından bir bölü beş bölü dördün eşitini pratik yolla dört bölü beş diye yazabiliriz. Ve bir artı dört bölü beşin eşitini yapacağız bir hamle sonrasında. Dolayısıyla diğer kısımlara yine ellemiyoruz ve bir artı dört bölü beşi pratik yolla beş kere bir beş, dört daha dokuz bölü beş şeklinde yazabiliriz. Yine karşımıza bir bölü dokuz bölü beş geldi ve burada birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımızda beş bölü dokuza eşit olur. Ve yine pratik yolla dokuz kere bir dokuz, beş daha on dört bölü dokuzun eksi birinci kuvvetini almak demek, burası önemli, sayının ters dönmesi demekti. Yani dokuz bölü on dört şeklinde yazılmasıdır. Bu sorumuzu çözerken öncelikle ondalıklı sayıları rasyonel sayıya dönüştürmeliyiz. Dolayısıyla sıfır tam onda beş, beş bölü on şeklinde yazılır ve bunu sadeleştirirsek bir bölü iki olur. Payda kısmında bulunan sıfır tam onda üç sayısıyla sıfır tam onda iki sayısının payı ve paydayı on ile çarparsak üç bölü iki olduğunu görürüz. Şimdi pay kısmını çözersek birinci sayıyı aynen yazdık, ikinciyi ters çevirip çarparak bölmeyi yapmış oluruz. Payda kısmında ise yine pratik yolu kullanmak istersek iki kere bir iki, eksi üç dersek eksi bir bölü iki olur sonuç. Ve burada payın üç eksi iki, paydanınsa bir artı iki çarpı eksi iki bölü bir olduğu görülür. Daha sonrasında pay bir olarak çıkar, payda ise bir eksi dörtten eksi üç olarak çıkar. Dolayısıyla birin eksi üçe bölümünden sonuç eksi bir bölü üç olarak bulunur.
Sorumuza baktığımızda toplama ve çıkarmalar görüyoruz. Dolayısıyla öncelikle paydaları eşitlememiz gerekiyor. Pay kısmında bir artı bir bölü iki eksi bir bölü dört artı bir bölü sekiz var. Yani paydaların en küçük ortak katı sekiz ve sekize denk gelecek şekilde katsayılar yazıyoruz. İfademizin payda kısmına baktığımızda bir eksi bir bölü iki eksi bir bölü üç artı bir bölü altı olduğunu görüyoruz. Bunların paydaları altıda en küçük ortak katı. Dolayısıyla altı olacak şekilde katsayılar yazıyoruz. Ve arkasından ifademizin payının sekiz artı dört eksi iki artı bir bölü sekize eşit olduğunu görüyoruz. Paydanın ise altı eksi üç eksi iki artı bir bölü altıya eşit olduğunu görüyoruz. Pay ve payda için gerekli düzenlemeler yapıldığında yine payın on bir bölü sekize eşit olduğu, paydanın ise iki bölü altıya eşit olduğu görülür. Son olarak sadeleştirmeleri yaptıktan sonra bölme işlemini gerçekleştirirsek on bir bölü sekiz aynen yazılır. İkinci ifade üç bölü bir ters çevrilerek yazılmıştır ve otuz üç bölü sekize ulaşılır.